Efe
Bekle bekle bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Ülge'nin kanalı, abone olursunuz diye göstereyim dedim. Ülgen Deniz daha az. Şimdi Ülgen merhaba diye. Ülgen merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, Roblox'a gidelim. Ne videosu çekelim? Nasıl trip?
Bugün arkadaşlar şey videosu çekeceğiz. Efe, bu videoyu durdurabiliyor musun? Efe var.
Arkadaşlar, bu kostümden ben bıktım.
Dur.
Ben bir kostümümü hemen değiştireyim şimdi. Tata tamam.
Efe, videoda mısın?
Videodayım. Tamam, hadi devam edelim. Röportajımıza.
Merhabalar Efe.
İyiyiz.
<laughs> Efe, onu demedim. Efe, bir durdurur musun? Merhabalar. Merhabalar.
<laughs> Ya.
Merhabalar.
Siz videoları nasıl bu kadar iyi yapıyorsunuz?
Ben videoları özenle yani en önemlisi ya, bitti bu video <laughs> Allah'ım ya. Efe, neden hemen konuya giriyorsun?
Giresim vardı.
Bir dakika. Bir dakika. Efe, video şu an oynatılmadığını biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar, burası neden yanıyor? Söndürdü bu kız neyse ki.
Efe, neredesin?
Dondurmacının oradayım.
Hı, What's up there? Lan çocuk kayboldu la. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Da Step oynayacağız bugün. Ninja 2 neyse Ülgen'le boş geçelim adına. Tamam hadi gel. Güncelleme gelmiş. Yeni güncelleme. Buna bakalım acaba nasıl bir oyunmuş. Ülgen ilk defa oynayacak. İlk defa. Hatta hiç YouTube'da karşısına bile çıkmamış. İlk
Arkadaşlar benim videoma da bakabilirsiniz. Benim YouTube adım Ülgen Deniz.
5 dakika daha geldi yine kaya. O
Efe sen gittin mi?
niye?
Bu oyuna. Neredesin? Ben bilmiyorum.
Oynadım. Arkandayım, takip et beni. Arkadaşlar ben sadece son boss için geldim. Şu arabaya binmeyeceğiz. Bu arabaya bineceğiz.
Abi
Arkadaşlar oyun normal böyle değil biliyorsunuzdur. Yine event geldi. 2 tane benzin. Çok iyi. Hey, evde de mi? Adam mı yok? Ya.
arabada gaz pedal, otoyolda gaza basıyorum.
20 yok mu cidden?
Arabaya nasıl bineceğim?
Oraya ben oturacağım.
Yok ben süreceğim onu.
Sen ilk defa oynuyorsun.
Efe ben sürmek istiyorum. Yoksa çıkarım.
Tamam sen sür. Sürme diye mi var?
Efe ne yapacağız? Nereye bakacağız? Sen boş sen.
Bekle daha. Ben mi süreyim?
Hı hı.
Tamam. Daha bitmemişti abi, ondan söylemiyordum da neyse. Amacımız eventi bitirmek. Dosya trip oynuyoruz arkadaşlar. Bugün benzinimizi takalım. Diğer
Efe gaza basacağım.
öteki benzin nereye koydun Ülgen? Ülgen bir saniye.
Buraya.
Arkadaşlar sesi bozuldu. Birkaç dakika bu sesi duymak zorundasınız. Hazır değiliz.
Ben sürmek istiyorum.
Tamam süreceksin, bekle.
Gaza basacağım. Dünyanın dışına gideceğim.
Kanka ben süreyim. Ben mi diye çıkıyor.
Yok. Hadi bin.
Tamam dur. İkinci benzini yapıştırayım arabaya.
Arabada yapacağım.
Tamam hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ay, bir dakika. Gitmiyor.
İn ben sürüyorum, in. İn. Demiyorsun.
İlk defa öğreniyorum.
Şimdi dene. Gitmeye dene. Normal yürü. Normal yürü. İn ben sürüyorum. İn. İn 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 in. Gitmiyoruz. İn. İn in in. İn in.
Gidiyor muyuz?
Çünkü ben süreceğim, in.
Tamam iniyorum. Nasıl ineceğiz?
Rastgele etrafa tıkla. Yukarıda falan tıkla, iniyorsun. Ya şöyle.
Ha, anladım.
Nasılmış? Ben
Efe sen oradan kalkarsan yani.
kalktım.
Bankada.
Ya onu niye çekiyorsun?
Tamam, bir yerde arabayı ben süreceğim hadi.
Tamam.
Gaza bas.
Yok.
Hadi gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Arkadaşlar gidiyoruz bu arada.
İlk defa sürüyoruz oyunu. Ya niye seçiyoruz, çekiyorsun?
Ben çekmiyorum.
Sen çekiyorsun. Normal düz ileriye bak.
Tamam.
Başka hiçbir şey yapma. Arkadaşlar daha yeni geldi oyuna Ülgen ve gıcıklığına konuş. Ya yeter, çekme. Ses geliyor. Çakal. İleride yaratıklar var.
Efe gaza bas, gaza bas.
Biraz çekersem orada kötü olur. Benlik bu kadar. Hadi bay bay. Çek yine. Çekmezsen hep orada kalırsın. <laughs> Ya niye çekmedin onu? Onu getiriyorsun bu arada buraya.
Tamam, bekle.
Benim de burada bir işim olacak bununla. Güzelimle.
Ne yapıyorum?
Arabayı da
Şimdi buraya oturacağım. Şimdi ne yapacağım?
ileriye gazı bas. Şurada şey tuşu, motor tıklama tuşları yok mu? Geberdim.
Efe ben burada kalsam mı?
Oyundan çıkıyoruz. Başka oyuna gidiyoruz. Çok iyi oyundu arkadaşlar.
Hayır.
Çok iyi çektik. Baya uzun olduğunu düşünüyordum. Hatta 12 dakikalıktı. Baya uzun. Değil mi?
Galiba.
Neyse arkadaşlar.
Efe.
Efendim.
Başka oyun oynayan mı?
Ne oyunu?
Marvel DC mesela insanlar daha çok seviyor.
Hangi
Efe, bu arada ben Marvel DC videosu çektim.
Bay bay arkadaşlar. Ha.